Evet, akşamınız hayır olsun. Allah hayır derim, hayırlısını versin. Aşkoçlar. Hanım size bak neler yapıyor.
Kuru dolma biberi yapıyorum kızlar. Ne hamarat karıyım kız. Şöyle bak, kendime övmek gibi olmasın. Çok hamarat bir karıyım. Bazıları beni kıskanıyordu.
Bak
Hamaratlığımı.
Beni delirtme.
Sen beni niye kıskanacaksın hamaratlığımı? Bak dolma biber böyle. Sona kalın, sona kalın. Bitti.
Arkadaşlar bitmiştir. Arkadaşlar benim hanım dalga geçiyor.
Evet.
Yavrum.
Dolma biberi doldurdum. Kuru biber patlıcan bulamadım. Gördüğünüz gibi.
Onun elinde o marifet.
Gidelim. Kalk, yürü gidiyor.
Gidiyoruz.
Evet.
Cettin deden, cettin babam. Cettin deden, <laughs> cettin babam.
Yürü şöyle yürü.
Hadi aşkım. Aşkım söyle. Buraya mı koyacağım?
Bak.
Kızlar bakın. Bir.
Yeşil biber. Ne hamarat kalın. Kuru biber dolması ve sarma. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hamarat bir karıyım. Kendimi övmek gibi olmaz.
Götünü kaşıyım, nazar değmesin.
Götümü kaşın nazar.
Dişlerim olsaydı dişimle kaşırdım.
Ne kadar edepsiz bir adam. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Bol güneşte kalın. Hadi.
Hadi. İyi vakansiler.